Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzda sizlere modelleme içerisinde temel bazda dikkat etmeniz gereken bazı modelleme tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Bunlar aslında mimari projede belirtilen bazı önemli teknik detaylar. Eğer bunlara uyarsanız kendiniz modelleme kısmında sorun yaşamadan, hiçbir oran ve orantı sorunu yaşamadan modellemeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bazı önemli parametreler var. Bunlar kabaca. Tabi siz mimari bir projeyi açtığınızda birçok önemli faktör var. Ama bu faktörlerden bazılarına dikkat ettiğinizde modellemenin asıl esas önemli noktalarını tamamlamış olacaksınız ve sorun olmayacak. Eğer dikkat etmezseniz ne gibi sorunlar oluşabilir? Onlardan bahsedelim biraz. Minyatürize oran ve orantı tutmayan modeller. Modeller çizdiğinizde koltuk, sandalye, sehpa, işte mutfak dolabı, mutfak tezgahı, dolap boyutları, dolap ölçüleri gibi önemli konular sizin odanızda çizmiş olduğunuz modelleme içerisinde sığmayacağı için teknik olarak bazı sorunlarla yaşay- karşı karşıya kalacaksınız. Bu sorunlarla karşı karşıya kalmamak için bazı ölçüleri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar önemli konular, önemli parametreler. Çünkü bunları yaptığınızda e, gerek ölçü aldığınız yerde, gerek tasarım yaptığınız yerde hiçbir sorunla karşı karşıya kalmazsınız. Mesela örnek olarak şöyle bir kattan bahsedelim arkadaşlar. Şöyle bir katın şu kısmı yatak odası. Yatak odasında eğer size böyle bir tasarım verildiyse ve tasarımda kapı yerleri ve pencere yerlerini koyduysanız, ölçülü olarak bunları çizdiyseniz, bunların hepsi mimari projede vardır. Buradan bakalım. Bakın pencere üstündeki kiriş yüksekliği altmış santim olarak belirtilmiş arkadaşlar. Kat yüksekliği ise buraya baktığımızda döşemeden tavana kadar üç metrelik bir kat yüksekliği kullanılmış. Bunların hepsi önemli parametrelerdir ve bu parametreler D W G projesi üzerinden iki D olarak görünüş ve kesitlerden bulabilirsiniz. Eğer bunları siz düzenli çizerseniz ortaya temiz bu şekilde çalışma ortamı çıkar. Ama tasarım kısmı farklı bir olgu olduğu için yatak odasında yatak başlığının nereye geleceği, radyatörü nereye koyacağınız, kapının açılış yönüne göre dolabın yerleştirilmesi, aksesuarların yerleştirilmesi gibi önemli hususları sizin projeyi yaptıktan sonra tahlil etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da e, bilgi, deneyim ve tecrübeyle zaman içerisinde gelişen bir olay. Şimdi burada siz yatak kısmını kabaca kabaca çizeceğim arkadaşlar burada. Yatak kısmını bu şekilde çizdiğinizde Mesela buraya bir yatak çizdiğimizde çok basit olarak bir iki D olarak çizim yapıyorum. Yatak başlıklarını bu şekilde çizdiğinizde arkadaşlar, geri kalan kısımda buranın ısıtması, kliması, işte radyatörü, dolabı gibi bazı önemli unsurları tahlil etmeniz gerekiyor. Bunları tahlil etmek için arkadaşlar pencere, kapı gibi önemli unsurların çizilmesi gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra radyatörün geleceği yeri, yani mesela diyelim ki burada radyatörün olacağı yeri belirleyebiliyorsunuz. Mesela burada radyatör için en ideal yer burası arkadaşlar. Ben radyatörü getirip de kapının veya pencerenin önüne koyamam. Yani bir aydınlatma elemanının önüne, ışık alan bir ortamın önüne ben radyatörü koyamam arkadaşlar. Radyatörün şu anki durumuna göre en önemli yeri burası. Tabii bu durum ısıtma projelerinde ya sıhhi tesisat projelerinde bu e, radyatörün yeri ve hesaplaması zaten verilmiştir. O tesisat projelerine bakaraktan radyatörün de nerede olduğunu bulabilirsiniz. Bunlar önemli konular arkadaşlar. Mesela kapının açılma yönü eğer bu tarafa doğru açılıyorsa, yani kapı şuradan şu açıda şu tarafa doğru açılıyorsa sizin açılma yönüne göre buraya yerleştireceğiniz dolabın da en az bu şekilde bir yerleşimde olması gerekiyor arkadaşlar. Yani siz kapıyı açtığınızda kapının bu dolaba değmeden açılması gerekiyor. doksan derecelik bir açı çizdiğinizde buraya kapının açılma oranını buraya tespit edebilirsiniz. Bunlar önemli konular arkadaşlar. Şimdi görselleştirme sadece buradan dolap, tefriş yerleştirmek değil, aynı zamanda D W G projesini okuyup bu şekilde yerleştirme yapmak gerekiyor. Ben burada bir şeyler söylemek istiyorum bu konuda. Buraya bir tırnak açarak söylemek istiyorum burada. Görselleştirme ile ilgili kanalları izlediğimizde özellikle sizlere bu tür konuları anlatmıyorlar arkadaşlar. Anlattıkları konular aslında kendileri de bilmediği için bunları anlatamıyorlar. Çünkü bunlar önemli konular. Siz bunları bilmediğiniz sürece görselleştirmede başarılı olamazsınız. Çünkü kapının açılma yönü, ısıtma yönleri, yatak odasının yerleşimi, mutfakta giderlerin yönü, ocağın, bacanın yönü gibi önemli faktörler var arkadaşlar. Bunları bilmeniz gerekiyor. Eğer bunları bilmezseniz siz dışarıdan hazır model alıp koyduğunuzda ve render'da müşteriye verdiğinizde rezil olursunuz yani. O yüzden bunlar önemli konular arkadaşlar. Bunlara değinmek istedim. Burada mesela bir renderlı görüntümüz var. Alt katın render görüntüsü. Bakın arkadaşlar burada tezgahın yükseltisi, buradaki gideri görüyorsunuz. Bu giderin e, havalandırma kısmının, bacanın, yani gider dediğime bakmayın, bacanın e, yeri çok önemli arkadaşlar. Bunları ayarladığınızda hiçbir sorun olmadan e, bütün teknik detayları da çözmüş olursunuz arkadaşlar. Mesela burada işte e, gider kısmının burada olması gibi bazı önemli kısımlarda burada işaretlemenizde fayda var. Size bir mutfak tasarımı geldiği zaman mutfak tasarımında eğer metraj alacağınız zaman giderin nerede olacağı, mutfak kapaklarının nereye doğru açılacağını bunları öğrenmeniz ve bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar aslında çok önemli konular. Bu arada SketchUp kapandı. Tekrar SketchUp'ı açarak devam edelim.
Arkadaşlar, görselleştirme demek sadece modelleri alıp buraya yerleştirmek ve kaliteli görsel oluşturmak demek değildir. Burada yeri geldiği zaman çözüm yapmak demektir. Yani siz burada merdiven sahanlığına buzdolabını yerleştirmek için önceden bir çalışma, önceden burada bir fizibilite çalışması yapmanız gerekiyor. Burada mesela yap, baktığınız gibi bu şekilde gibi elli beş metrekarelik bir alanda, elli beş metrekarelik bir kısımda dar alanlarda çalışırken çözüm üretmeniz gerekiyor. Görselleştirme sadece e, modelleri getireyim, e, kaliteli render alayım, üç beş tane ışık koyayım, render'a basayım ve kaliteli görseli müşteriye vereyim değil. Aynı zamanda çözüm üretmeniz gereken bir meslek dalı aslında ve mimari projeyi okumaya gerektiren bir dal. Yanlış anlaşılmasın, ben YouTube'da farklı kanalları, farklı içerikleri izlediğim zaman bu tür kısımlar aslında anlatılmıyor. Bunlar çok önemli kısımlar. Görselleştirme sadece işte kaplamanın reflection, glossiness, bump'ından oluşan bir durum değil. Bunun çok farklı olayları var ve bu iş bu kadar kolay değil. Bunu çok kolay olarak gösteren kanallar var arkadaşlar. Onlar gerçekten yanlış bir yol izlediklerini ben buradan söylemek isterim. Çünkü siz burayı bu şekilde çok kolay olarak bunu lanse ederseniz, bu kolay olarak lanse ettiğiniz şey daha sonra sizin ayağınıza e, çorap olabilir. Yani neden böyle olabilir? Niye çölme takılabilir size? Çünkü siz buradan görselleştirme çok basit, çok kolay diye lanse ederseniz kullanıcılar daha sonra bunun içine girdiği zaman, işin içine girdiği zaman bu işin de kolay olmadığını gördükleri zaman artık size dönüşleri farklı olabilir. O yüzden bu işin ne kadar e, detaylı olduğunu e, kullanıcılara anlatmak gerekiyor. Biz de elimizden geldiğince sizlere anlatıyoruz arkadaşlar. Görselleştirme işi çok basit bir olay değildir. E, SketchUp programı basit değildir. üç D Max programı basit değildir. Render motorları da basit değil. Belli bir zaman isteyen, belli bir öğrenme kapasitesi isteyen bir program arkadaşlar. O yüzden görselleştirme de sadece render motorunu kullanmaktan ibaret olan bir e, meslek dalı değil arkadaşlar. O yüzden görselleştirme uzmanlığı, görselleştirme sanatçısı dediğimiz ünvanlar içinde en az beş yılı doldurmak gerekiyor. E, en azından bir proje okumayı, bir mimari büroda çalışmayı gerektiren, en azından bir kısa bir süre gerektiren meslek dallarından bir tanesi arkadaşlar. Veya mimar arkadaşlarınızdan e, yardım alarak e, bu şekilde tasarımları yaparken müşteri çözümlerinde göz önünde bulunduracağınız bir meslek dalı olduğunu ben söylemek isterim. Bununla ilgili birçok detay var arkadaşlar. Bu ilk bölümümüz. Daha sonraki bölümlerde daha farklı kısımlara girerek hem mimari konuda hem de görselleştirmenin teknik dalları konusunda sizlere bilgiler vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı farklı yerlerde beğenmeyi ve e, tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Katıl butonumuz var biliyorsunuz. Katıl butonundan ufak bir destek yaparak bizlere kahve ısmarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar için de e, teşekkür ediyorum şimdiden.
Yorumlarınız bizi aydınlatır, bize yol gösterir. Daha iyi projeler yapmamıza ön ayak olur arkadaşlar. Yorumlarınızı esirgemeyin. En azından atacağınız bir yorum bile bize motivasyon kaynağı olacaktır ve bizim daha fazla içerikle size dönmemizi sağlayacaktır arkadaşlar. O yüzden bizim motivasyonumuz sizlerin yorumlarıdır. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Diğer derslerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.